Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz döner efsanesi. Artık döner efsanesine başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk günümüze başladık. Şimdi şuradan hop şöyle patatesler kalsın. Şimdi şunu bir git. Bıçağımız da çok kötü. Yeni bir bıçak almamız lazım ya. Şimdi. Oğlum. Tamam. İlk müşterimiz geliyor. Şimdi sandviçini verelim. Al abla. Abla sen al. Şimdi şunu hop yeni bir şeyimizi de yapalım hemen hızlı. Hızlı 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 hızlı. Şunu hop. Hop abi sen de şöyle al. Tamam. Biraz daha yapalım. Tamam biraz şunlardan. Ben de hep karıştırıyorum. Heh, şunu kes. Ha, bir tane işte. Oğlum ne zaman iki tane isteyeceksiniz ya? Biraz para kazanıp dükkanda bir şeyler de alacağım. Şurada dursun. Hadi bir tane. Galiba ilk döner efsanesi oynuyorsa o yüzden az para veriyor. Ay az döner istiyorlar. Şimdi bir tane daha. Oğlum herkes bir tane istiyor, yeter ya. Kaç? 45 saniye kalmış. Dur. Biraz kes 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 şunları. Kes. Tamam bunu zaten yapmışız. Abla sen al. Çok az müşteri geliyor. Normalde daha çok geliyor. Çünkü ben bu oyunu oynamıştım. Şunları hop. Arkadaşlar döner efsanesi çekmemi istiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz ve bitti. 49 TL kazandık. İlkten 49 TL iyi. Bugünkü müşterimiz de 7'miş. 7 tane müşteri gelmiş.
Evet arkadaşlar, 199 TL kastım ve bu videoda bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bye.